Arkadaşlar oyun burada başlar, sen de oyunda kal. Ben Hasan, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoyu biraz erken saatlerde çekiyorum çünkü erken uyandım, yapacak bir şey yoktu. Boş bir odaya geçtim. Şu anda videoyu kanal tarafından çekiyoruz. Ee, arkadaşlar hatırlarsanız dün Brawl Pass'imizi almıştık. Ben de bugün arkadaşlar burada olan paraları aldım ve e, sona doğru gidelim hemen. Gördüğünüz üzere Ninja Ash'i kadar almayı başardım. O zaman Ninja Ash'i alarak videoya başlayalım ve hıyarlı huyurlu olsun arkadaşlar. Bende hayırlı yok, hıyarlı var. <laughs> Bu arada bu kostüm acayip şekil bir şey. Birazdan bakacağız. Bir de pin paket açalım. Yes, Spike çıktı be. <laughs> Spike'a alkış çıktı. Bu da beni mutlu etti. Şimdi arkadaşlar kutu açılımına başlayacağız ama ondan önce gidelim ve Ash'in kostümüne bakalım. Hatta niye buradan bakıyoruz ki, direkt şuradan Ash'i. <laughs> Oh. Çok iyi ya. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Ee, ben bunun animasyonlarına şimdi bakmayacağım çünkü bir milyon kutu var, onları açasıya kadar video bitmez zaten. O yüzden ilk öncelikle kutuyu açmadan önce son bir şey daha yapacağız arkadaşlar. O da şu. Ee, Spike fullleyeceğiz. Neden bilmiyorum, canım istiyor. Spike fullleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan gidelim. Onayla şunları Spike'a ver. Sonra gel. Ee, Spike'a gel, şunları da onayla ver. Bu yeter mi bilmiyorum. Para yetmeyecek zaten, orası kesin. Ee, paranın yettiği kadar yükselteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra kutulardan gelen parayı tekrardan yükseltmeye devam edeceğiz. Spike'a bir ver. iki ver. Gördüğünüz üzere para yetmedi ama galiba birazcık daha bizim ee, güç puanımızın olması lazımdı. İnşallah görürüm. Ee, ha gördüm, tamam, burada var. Şuradan geçelim. Bunu da Spike'a verelim. Hadi çok az bir şey daha olsun lütfen. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Hadi. Yok mu cidden? Ah var, tamam. Bir tane daha var. En kötü biraz kalır, onları da kutulardan çıkartırız zaten. Evet, az kaldı. Hadi bir tane. Aha var. Oley, tamamdır arkadaşlar. Spike'ı fulllemiş bulunmaktayız. Bunun üstüne bir de bize birazcık para verecek. Aynen, yüz otuz para verdi. O zaman arkadaşlar açılıma başlıyoruz. Zaten paramız olmadığı için. Önceki sezondan başlayacağım çünkü önceki sezondan benim dört tane bekleyen mega kutum var. İlkini açarak başlayalım. Hop. beş yazdı. Ee, klasik. Hiç zaten bir şey çıkmasını beklemiyoruz. Büyük kutu kırk üç yazdı. Bir şey çıkmadı. Mega kutu yedi yazdı. Dedim bak, ben videodan önce içimden geçiriyordum. Ya yedi yazarsa dedim. Arkadaşlar açıyoruz ve evet, Ash'in aksesuarı çıktı. Açıyoruz ve Spike'ın aksesuarı çıktı. Hiç sıkıntı yok, biz bunları istiyorduk. Ve bir de neydi bu? Bonus çıktı işte. Güzel güzel. Bunlar gayet iyi şeyler. Bir mega kutu daha açıyoruz. beş yazdı. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. No panic. Ee, bir büyük kutu.
Bir mega kutu altı yazdı. İşte bu altı yazdı. Ve Spike'ın diğer aksesuarına çıkardık arkadaşlar. Spike'ın aksesuarları tamamdır. Gelin bir de o zaman Spike'ı şu an tam olarak şu an fullleyelim. Nerede Spike? Spike. Burada. Verdik. Verdik gitti arkadaşlar. Artık Spike'ın yıldız güçlerini de açabiliyoruz. Bu arada yıldız güçlerinin hiçbiri çıkmadı. Dur, önceki sezonda bir şey kalmadı mı? Ha, son olarak beş tane büyük kutumuz kalmış. Onları açalım. üç yazdı, bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Hadi bir şey çıksın büyük kutudan, severim sizleri. Çıkmadı. Ee, çıkmamaya devam et. Çıktı. Yes be. İşte bu. Büyük kutulara her zaman güvenirim. Beni asla yüzüstü bırakmazlar. Şu anki sezona dönüyoruz. Bir mega kutuyla buradan başlıyoruz. Ee, çıkmadı, yapacak bir şey yok. Nasip yokmuş. Büyük kutu. Oha, yavaş lan dur. Mega kutu. Yok, çıkmadı ucundan. Büyük kutu. Hadi. Hadi. Çıkmadı. Ve buradan büyük kutu çıkmıyor. Çıkmayacağım diyor. İnatını da uyuyor buraya. Çıksana artık lan. Dur lan dur, yavaş. Hayda. <laughs> Çıkmayacağı tuttu. Şu anda çıktı. Çıkmadı. Çıkıyor. Çık. Allah Allah. Başta ne güzel gidiyorduk. yedi yedi falandı filandı. Ne oldu şimdi? iki yazdı. Yok artık. Hadi bir alt. Moral bozulmuş ki. Susuyormuş ki. Bir şey çıkana kadar. Bu arada arkadaşlar bunları açarken ufak bir duyuru yapayım. Arkadaşlar videolar montajsız olacak ve gerçek güçte çok büyük bir sıkıntı yaşadım. İkide bir karakterlerim silinip duruyor, bu bir. İkinci olarak uygulama şey, onun özel montaj uygulaması var. Onda da çok sıkıntı çıkıyor. O yüzden bunları çözene kadar büyük ihtimalle dizi gelemeyecek. Bu çok üzücü bir haber olsa da sizden özür dileyerek diyorum bunları. Yavaş bir dur ya, şurada da var. Hayda. Şu anda hiç böyle altı yazacak mı falan hiç bakmıyorum arkadaşlar. Yalan söylüyorum. Ee, bakalım. Allah Allah, Allah Allah. İlk başta geçen sezon çok iyiymiş ya. Biz bu sezonla bir şey çıkartamıyoruz. Hadi artık. Ama hadi. Ağlarım ama. <laughs> Hayda. Ee, arkadaşlar bir şey yapayım. Aksesuarları çıkardık anca. Zaten bir onlar çıkardım, normal bu. Ulan ben bir baz çıkar diye düşünüyordum. Baz da mı yok? Sen şaka yapıyorsun. Supercell abi. Bir baz versene abi. Çok mu şey istiyoruz abi? <laughs> Hadi şuradan bir altı artık istiyorum. Hadi lütfen altı. Ya ne ya, yıldız gücü var, yıldız gücü ver bari. Çıldırıyormuş ki. Hayda, ne kadar kaldı? Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bunu yapma. Bunu bize yapma. Çok az kaldı.
E, batmış ki. <laughs> Ben her zaman bu Brawl Stars'la ilgili bir batış yaşıyorum zaten arkadaşlar. Batmazsak bir sıkıntı çıkar illa ki. Ulan hadi lan yıldız gücü çıksın. Ulan Spike'ın yıldız gücünü açtık. Spike'ın yıldız gücü çıksın hadi. Yazıklar olsun. <laughs> Yazıklar olsun. Seni böyle bilmezdik Supercell abi. Allah Allah. Şansım kaç benim? Oranlarımı merak ettim. Bakmak istiyorum bir dakika. Şu anda benim şansım acaba kaç? Git şuradan, tamam mı? Ee, nerede bu? Heh, burada. Oğlum şans da var yani bak. Şans var, çıkabilir ama çıkmıyor. Niye çıkmıyorsun? on yedicik şey kutu kaldı ya hadi ya. Heh, sağ ol. En azından bonus ver. Bonus da bir şeydir. Allah Allah. Arkadaşlar çok boş bir kutu açılımıyla daha sizlerle beraberiz. Geç. Aa sonunda şükür elhamdülillah rahman alemin ya. Ha şükür ya. Ulan tamam eşten bir tane daha çıktı. Ne güzel de bir tane de. <laughs> Neyse devam. Uyudum ben, hadi iyi geceler. Bonuslara doyamıyoruz. Tıkı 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 nereye kadar, başım ağrıdı hadi ya. Hop. <laughs> Ee, yeter artık yeter, bonus istemiyorum. Ver bana doğru düzgün bir şeyler. Karakter fullek en azından, ne yapalım. Allah Allah. <laughs> Delireceğim. İnşallah altın çok olmuştur. En azından birkaç tane karakter fullleyelim de neşemiz yerine gelsin ya. Allah'ım ya Rabbim sen şakasın ya. Son mega kutu. Püh. <laughs> Yazıklar olsun. Ve geçmiş olsun arkadaşlar, evet. Ana, of altı bin para mı? Bir şey söyleyeyim, ben bunu biriktirip normalde gümüş skin alırım da hiç gerek yok. Onlar bana göre boş iş. Ee, şimdi savaşçılar geçtiğimizde birkaç tane acaba bu fullleyebiliyor muyuz? Aga be, Stu fulllemiyor. Çok fulllemek isterdim. Başka fullenecek bir karakter var mı? Max? Bir şey söyleyeyim, Max fulleniyor aslında. Max fulleniyor. Tick fulleniyor. Tick'i severim. Artık herkes bilir Tick'i sevdiğimi. Şöyle bir geçiyorum. Kaç dakika oldu lan bu arada? Ben kutu açarken hiç bakmadım ama tamam. Fullenmiyor. Fullenmiyor. Full zaten. Fullenmiyor. Gel şunu bir tane yükseltek. Güçlensin. Garibim. Gel şunu da yükselttik, güçlensin. Dur lan dur, ne çıkıyor? O zaman dur. Bu. Bu. Bir şey söyleyeyim, bunlar fulleniyor. Evet bunlar fulleniyor. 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 O zaman arkadaşlar hangi karakterleri fullleyelim, bunları yoruma yazmayı unutmayın. Fullenen karakterleri fulllemeyi deneyeceğim.
Baya karakter fulleniyor aslında. Benim aklımda kim vardı hiç hatırlamıyorum. Hiç sormayın, hatırlamıyorum. Ha dur, Surge. Ha! Bunu yapma. Şurada Surge vardı. Var var. Ama yetmedi. <laughs> Neyse arkadaşlar, nasip de değilmiş diyerekten bugün güzel bir kutu açılımı yaptık. beş tane şey çıkartmışız. Bunlar çıkarttıklarımızı hemen bir gidip bakalım. Aşağı doğru iniyoruz çünkü hepsi aşağıda. Ha, Spike'ın iki tane aksesuarını çıkardık arkadaşlar. Ee, eşin aksesuar ve yıldız güçlerini çıkardık ve eşe kostüm aldık. Bir sürü kutu açtık. dört bin altınımız hala duruyor. Bunlarla karakter fullleriz. Hatta gelin bir tane rastgele karakteri fullleyelim. Benim arkadaşlar buradan fulllemek istediğim karakter, buradaki şanslı kişi Colt mu? Ama Colt'un aksesuarı da açılacak, olmasın. Dynamike mi olsun? Onun da aksesuarı. Neyse o zaman arkadaşlar, Dynamike'ı fullliyoruz hadi. Ve Dynamike'ı fullledik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Brawl Talk'ta görüşürüz. Anladınız siz o mesajı.